Çalışmalarınıza özellikle hazırladığınız belgesellerde insanları daha çok düşünmeye sevk ediyorsunuz. Akıl erdirmeye sevk ediyorsunuz. Akıllarını çalıştırmaya sevk ediyorsunuz. Çoğu zaman da sonunda bunu Allah'ın bir ayetiyle ya da birkaç ayetiyle süslüyorsunuz. Bu metodu neden seçtiniz?
Eskiden insanlar Kur'an'ın hayattan kopuk olduğunu zannediyorlardı. Halbuki Kuran hayatla iç içedir ve her olaya ve her şeye bakar ve her şeyi anlatır. Bunu ispatlamak aynı zamanda bir de Kur'an'ın derinliklerini, etkileyici yönünü, hikmet yönünü insanlara daha kapsamlı sunmak amacı.
Evet.
Bu amaçla.
Peki hocam, birçok televizyon kanalının belki sahip olamadığı teknik beyine önce, sonra teknik imkanlara sahipsiniz. Karasal yayını olan bir televizyonunuz yok. Bu imkansızlıktan mı doğdu?
Evet.
Bugüne kadar buna vakit mi ayır etmediniz? Vakit mi ayıramadınız? Ben şuna şahidim. Yani yerellerde belki fahri olarak Türkiye'de en çok kanala siz sahipsiniz. Fahri kanal sahibi Harun Yahya'dır. Çünkü belgeselleriniz çok izleniliyor. Bizim can kurtaranımızdır. Bizim kanalımızda 24 saat Harun Yahya'nın belgeselleri girer. Biz bununla da gurur duyarız. Gerçekten doğru şeyler koyduğumuzu, hiçbir zaman bıkmadığını görürüz. Hiçbir izleyicimiz bir gün dememiştir. Bu belgeselleri kesin.
Maşallah.
Nedir bu kadar belgesel yayınlıyorsunuz? Nedir bu Harun Yahya? Hiçbirisi demedi. Fatiha suresini günde 40 defa namazda okurlar ya Müslümanlar. Hiçbir zaman bıkmazlar. İlk okudukları zaman sanki ilk defa okuyorlar.
Maşallah.
O şevkle herkes izler sizi, dinler. Siz bu noktada böyle bir ulusal televizyon kurmayı düşünmediniz mi?
Bütün Müslüman cemaatler, bütün dindarlar hepsi kardeşimiz. Onların kanallarının hepsi bizim kanallarımız zaten.
Evet.
O yüzden ona gerek duymadım. Çünkü asıl seyredilen de mahalli kanallardır. Çünkü oranın ruhunu, oranın yöresel özelliklerini, ananelerini, örfünü ve geleneklerini daha iyi yansıttıkları için genellikle en çok onlar tercih edilir. Allah'a çok şükür onlar da zaten bizlere kollarını sonuna kadar açmış durumdalar. <laughs> Maşallah.
Yani siz diyorsunuz bir kanalımız olacağına yüzlerce kanalımız olsun.
Maşallah. Evet, elhamdülillah.
Evet, peki elhamdülillah, çok şükür.